Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün peynirli gözleme yapacağım. Hem de odun sobamızın üzerinde yapacağız arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bu şekilde odun sobası kullanan arkadaşlar varsa kesinlikle denemelerini tavsiye ediyorum. Çok güzel oluyor gördüğünüz gibi. Hemen yapma aşamasına geçelim. İlk önce unumuzu yoğuralım. Dinlenmesi için kenara bırakacağız arkadaşlar. Sadece un, su ve tuz kullanıyorum. Şey fazla katmaya gerek yok. Tasını açayım. Suyunu ilave edeyim. Çok fazla yumuşak olmayan bir hamur kıvam elde edene kadar güzelce yoğuruyoruz. Eğer videomu izliyorsan lütfen beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız da videomun tamamını izleyip kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum destek olan herkese. İstediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi çok fazla yumuşak değil arkadaşlar. Hamurumuzu dinlendiriyoruz. Bir 15-20 dakika dinlendiriyoruz arkadaşlar. Hemen bu arada da peynirimizin harcını yapıyoruz. Tam yağlı beyaz peynir, tuzsuz, maydanozunu, tuzunu ve pul biberini damak tadınıza göre ekliyorum. Dinlenen hamurumuzu evet arkadaşlar 15-20 dakika kesinlikle dinlendirirseniz çok daha güzel açılıyor. Kıvam olarak da daha güzel oluyor. İlk önce hepsini küçük bezeler halinde yapıyoruz. Bu şekilde. Bezelerimiz hazır. Hemen açmaya başlıyorum.
Bu arada da önceden sobamızı yakıyoruz. Ateşimizi yakıyoruz. Güzelce sobanın ateşi yansın. Bunları açana kadar hazır olmuş olur. İnceliği tamamdır. Güzelce kapatıyoruz. Yanıma çatal almayı unutmuşum arkadaşlar. Hemen bu şekilde elle kapatıyoruz. Hiç sorun değil. Gözlemelerimiz hazır. Hemen sobamızın üzerine küçük bir taş bırakıp fırın telimizin ızgarasını bu şekilde üzerine bırakıyorum. Küçük taşı bırakmamın sebebi telinin tamamen sobaya yapışmaması, gözlemelerin yanmaması için boşluk bırakıyoruz arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pişti. Dili ben yağ sürmedim üzerlerine, yağlamadım yani. Dileyen sürebilir. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde de odun sobası olan arkadaşlarımız gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Çok fark oluyor arkadaşlar tavada ve burası odun sobasının üzerinde olması. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.